Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, Şırnak'ın Cizre, Silopi ve Diyarbakır'ın Sur ilçesindeki operasyonlarda öne çıkan özel harekatçıların yetiştirildiği Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı'nı ziyaret etti. Akar, özel harekat timlerinin gerçekleştirdiği bazı tatbikatları izledi. Bu tatbikatlar arama kurtarma, rehine kurtarma ve meskun mahalde harekat tatbikatıydı. Ziyaret esnasında çekilmiş ve tatbikat esnasında çekilmiş bazı fotoğraflar, ekrandaki fotoğraflar. Akar'a bu ziyarette kuvvet komutanlarıyla Jandarma Genel Komutanı eşlik etti. Genelkurmay Başkanı ayrıca askerle bir araya geldi. Ziyarette kuvvet komutanlarıyla Jandarma Genel Komutanı eşlik etti. Genelkurmay Başkanı ayrıca askerle bir araya geldi. Ve meskun mahalde harekat tatbikatıydı. Ziyaret esnasında çekilmiş ve tatbikat esnasında çekilmiş bazı fotoğraflar, ekrandaki fotoğraflar. Akar'a bu ziyaret etti. Akar, özel harekat timlerinin gerçekleştirdiği bazı tatbikatları izledi. Bu tatbikatlar arama kurtarma, rehine kurtarma Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, Şırnak'ın Cizre, Silopi ve Diyarbakır'ın Sur ilçesindeki operasyonlarda öne çıkan özel harekatçıların yetiştirildiği Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı'nı